Merhaba astroloji tutkunları. 17-23 Mart 2025 haftasında yıldızlar neler söylüyor? Bu hafta gezegenlerin hareketleriyle hayatımızda dalgalanmalar yaşanacak. 23 Mart'ta Ay'ın Oğlak Burcu'ndaki etkisine ve diğer önemli transitlere hazır olun. 17 Mart Pazartesi günü, Güneş'in pozitif enerjisiyle haftaya güçlü bir başlangıç yapıyoruz. Ancak bu enerjinin etkisiyle beraber, şiddetli deprem olasılığı artabilir. Bu, evrenin bize uyardığı bir sinyal gibi. 19 Mart'ta ons altın, dolar ve hatta bitcoin gibi emtialarda yükseliş gözlemlenecek. Bu finansal dalgalanma, gezegenlerin enerjisinin maddi dünyaya yansıması olarak yorumlanabilir. Yatırımcılar için dikkatle izlenmesi gereken bir dönem. 19 ve 21 Mart tarihlerinde Satürn'ün etkisiyle disiplin, sorumluluk ve uzun vadeli planlama ön plana çıkıyor. Satürn, yapısal dönüşümlerin ve sınırların gezegeni olarak hayatımıza ciddi dersler veriyor. 23 Mart günü, Ay Oğlak Burcu'nda -3 katsayısıyla seyrediyor. Bugün, Ay transitinden natal Güneş ve Mars'ı, özellikle Oğlak, Koç, Boğa, Yengeç, Başak, Terazi, Akrep ve Balık burçlarını olumsuz etkileyebilir. Aynı gün, 14 Mart'ta Ay ve 29 Mart'ta Güneş tutulması arasında yer almasıyla, gökyüzü adeta iki tutulma arasında bir denge sunuyor. Haftanın öne çıkan transitleri, 17 Mart Güneş artı 6, 19 ve 21 Mart Satürn artı 6 ve 23 Mart Ay eksi 3 katsayısıyla karşımıza çıkıyor. Bu etkiler, hem maddi hem de manevi alanlarda hayatımızda önemli değişimlere yol açabilir. Astrolojik enerjiler ışığında hazırlıklı olun, yorumlarınızı bizimle paylaşın ve gelecek haftayı merakla bekleyin.